Kendi zihninde o imkansız dediğin şey nedir, nelerdir? Bunlar herkesin hayatında vardır. Şimdi bunun jimnastiğini yapman lazım. Önce bunu belirledik. Senden şunu istiyorum. Önce bunu belirlemeni. Bu var mı? Bunu konuştuk. Bu gerçek değil. Kendi zihninin bir perdesi. Burada seni çürüten, kalıpta tutan bir alan. Önce bunu bir düşün lütfen. Bunu düşündükten sonra eline bir kalem kağıt al. Şunu yap. Merhabalar güzel canlar, hoş geldiniz. Bugün ikinci dersimizi işleyeceğiz. Bugünün konusu imkansızın jimnastiği. İmkansızın jimnastiği. Yani imkansız olanı nasıl yapacağız? Öncelikle bunu bir ele alalım. Eskilerin bir tabir var, derler ki sen dışarı çıktığında karşıda bir dağ görürsün. Kocaman bir dağ. Ve hiç o dağa gitmemişsindir. Bakarsın kocaman bir dağ, sana çok büyük gelir, kocaman gelir. Bakar durursun böyle. Bir gün derler ki şu dağa baksana kocaman, hadi bir çıkalım mı? Yok ya, nasıl çıkacağız? Hava soğuk, rüzgar, yağmur, o dağ çok büyük, yoruluruz. Öyle kalır. Hep bunu söylerler. Ta ki bir gün niyet alırsın, yolun düşer, o dağın zirvesine çıkarsın. O zaman o imkansız dediğin şey imkansız olmadığını, sana kocaman gelen o dağın zirvesinde olduğunu, sana artık kocaman gelmediğini, hatta o zirveye çıktığın için onu başardığını görüp ve mutlu olmaya başlarsın. Şimdi burada lütfen bir düşün. Hayatında imkansız diye dediğin senin zihninde nasıl sayısız engellerin var. Zihninde nasıl sayısız engellerin var. Bu kilo vermek olabilir, iyileşmek olabilir, bir sınavı kazanmak olabilir, iş kurmak olabilir. Nice zihninde engellerin ve perdelerin var. Ve sen bunu inandıkça o dağ gözünün önünde büyüdükçe büyüyecek, büyüdükçe büyüyecek. Ne enerjin kalacak, ne onu aşabilecek motive alanın olacak. Ve aslında bu seni şuraya götürecek. Yaşam, yasak dediğimiz, yasak olduğunu inandığımız şeylerle dolu. Biz kendi kendimize başarıyı yasaklıyoruz. İşte iyileşmeyi yasaklıyoruz. Sınavı kazanmayı yasaklıyoruz. Kapasitemizin önüne engeli biz kendi bakışımızla, zihnimizle koyup Kendi kendimize onu başarmayı kendimize yasaklıyoruz. Ve gerçek imkansızlığı burada biz kendimize yaşatıyoruz. Gerçek imkansızlığı. O zaman burada lütfen bir şunu düşün. Ya benim böyle kendime imkansız dediğim bir şey var mı? Dağ gibi önümde duran, aşmakta zorlandığım ne var? Lütfen bir not al. Kendi zihninle oluşturduğun, iyileşmek, kilo vermek, spor yapmak, sınavı kazanmak, para kazanmak, ev almak, araba almak, ya maddi manevi her şey olabilir. Lütfen bir düşün ve not al. Kendi zihninde sayısız engeller inşa ettiğin, bu engelleri zihninde sen inşa edersin ama ya bak Ahmet yapamadı zaten ben de yapamam ki. Bak kimse yapamadı ben nasıl yaparım ki? Bak zaten diyorlar sen yapamazsın ki. Bak zaten şansın yok. Bak zaten paran yok. Bak zaten imkanın yok. Bak zaten bilmem okulun yok. Diploman yok. O yok, şu yok, bu yok. Yok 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 uzar gider. Ama şunu fark edeceksin. Kendi zihninde o imkansız dediğin şey nedir, nelerdir? Bunlar herkesin hayatında vardır. Şimdi bunun jimnastiğini yapman lazım. Önce bunu belirledik. Senden şunu istiyorum. Önce bunu belirlemeni. Bu var mı? Bunu konuştuk. Bu gerçek değil. Kendi zihninin bir perdesi. Burada seni çürüten, kalıpta tutan bir alan. Önce bunu bir düşün lütfen. Bunu düşündükten sonra eline bir kalem kağıt al. Şunu yap. Şimdiye kadar hayatında imkansız dediğin, ya zordur bu, başaramam dediğin neler var? Lütfen onları bir not al. Şimdiye kadar ben bunu başaramam, bu zor. Orada kendini bir göreceksin. Böyle dediğin, ümitsiz olduğun, sana zor gelen, imkansız gelen neler var? Ve neler vardı, nasıl başardın? Lütfen bunları not al. Örneğin yüzmekten korkuyordum, yüzmeyi öğrendim. Örneğin şu sınavı kazanmak zordu, bu sınavı kazandım. Sana göre büyük bir şey, başkasına göre büyük olmayabilir. Örneğin bilmem işte evlenmek, kız arkadaşı edinmek, bir kitap yazmak, bir ders vermek, bilmem şu işi başarmak, şu kadar şu parayı kazanmak gibi. Bak bunlar bana göre zordu ve ben bunları yapabildim. Lütfen bu listeyi oluştur ve şimdi dön o listeye şu al önüne bak. De ki Bak kendi kendine işte Serkan. Bak bunlar da imkansızdı. Bunlar da sana göre zordu. Bunlar da kolay değildi ama bak sen bunları başardın. Bunlar senin başardıkların, imkansız dediğin, zor dediğin, ümitsiz dediğin şeyler bunlar işte. Ve artık imkansız diye perde koyan o zihnimi ben şu anda yakıyorum. Kapat gözünü böyle. Al o zihnini at bir yere, ver ateşi ve yak. Ve imkansız diye bir şey yok. Her şeyin yeri, zamanı, vakti var. Asıl perde benim bakış ve zihnimde. Benim bakışım ve zihnim o çıkmadığım dağı bana büyüttükçe büyütüyor, büyüttükçe büyütüyor. Benim en büyük blokajım burada kendi kendime oluyor. Ama bir gün o zirveye çıktığımda hem bana güzel bir manzara sağlayacak hem de onu sağlamanın huzurunu, mutluluğunu bana verecek. Başardım ya. Bak bunu yapabilirsen eğer ikinci dersimizde inan kendine çok büyük bir artı vermiş olacaksın. Bugün lütfen bu konuştuklarımızı bir düşün. Üzerine buradaki çalışmalarımızı lütfen bir yap ve bir önceki dersimizde o hedefini başarma noktasında sana bir motive olsun. Ama şunu hiç unutma. İmkansız diye olan şeyler senin zihninin sınırından başka bir şey değil. Zihninin sınırından başka bir şey değil. Sende şu anda bir imkan mümkün olmayabilir ama sende olmaması demek hayatta olmaması demek değil. Sen kendi zihninden, bakışından, sınırından çıktığında nedir bunun yolu, nedir çözümü, vardır bir yol demeye başladığın yerde o çözüm gelmeye başlayacak. Yeter ki imkansız diye bir şey yok, bu kelime çıkar aklından. Her şeyin vakti zamanı vardır. Yaparsın ya da yapamazsın ama imkansız değildir. Sana nasip olur ya da olmaz. Bak bu kader konusu aynı zamanda. Ama imkansızın jimnastiğini bir kere başardığında müthiş bir özgüven gelecek. Bugün burada bırakalım. Sadece burasını düşün ve bunun üzerine yaz, çiz ve gereken o çalışmaları yap. Sonraki dersimizde devam edeceğiz. Görüşmek üzere.